Uh, Pearl of Caucasus, we say. It's the cultural capital of Azerbaijan. And uh, uh, it's uh, really touching to see uh, that uh, such uh, important long distance and uh, visiting us here today. Thank you. It's a very long history of Karabakh Khanate. For taking time and visiting us. So yeah, we can go down there. Şəlaləsi deyilən bir şəlaləmiz var. Orada çox gözəldir. Bu ərazi daim e, Şuşa əhalisinin tarixən istirahət yerləri olur.
Yine gönüllü yine gelinmiş mi?
Hankendi'yi de gezdik. Hankendi bir önceki geldiğimde Ermenilerin işgali altında idi. Ama bir yıl öncesi e, orası da işgalden kurtuldu. Bugün orayı da gezmiş olduk. Şuşa'yı da gördük. Cıdır Düzü'ne çıktık. E, daha önce Cıdır Düzü'nde şehitlerimizin ruhuna Kur'an okumuş, dua etmiş idik. Bugün de yine Cıdır Düzü'nde Kur'an okuduk, dua ettik. Ee, Allah'a çok şükür e, Cenab-ı Hak bu zaferi e, Azerbaycan halkına, toplumuna nasip etti. Şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Çox sağ olun.
Siz de sağ.